Arkadaşlar herkese merhaba. Biliyorsunuz ki Brookhaven'a yakın bir zamanda bir güncelleme geldi. Ve biz de bu güncellemeyi sizlere kısaca bir tanıtmak istedik. Yani neler geldi, yeni şeyler neler, bunları sizlere göstermek istiyoruz. O zaman başlayalım. Şimdi ilk olarak arkadaşlar, öncelikle yeni gelen bir ev var. Size o evi göstermek istiyorum. Şöyle hemen Noah 6'te bir alalım. Yeni evimiz bu arkadaşlar. Şöyle premiumlar özel, sadece sanırım müzik şeyi var. Yani ben onun için bir şey bilmiyorum. Şöyle havuzlu bir ev. Zaten Instagram'da da onun bir tane bir fotoğrafını koyarız arkadaşlar. Oradan da bak, Instagram'dan da bakabilirsiniz. Şimdi hemen şöyle bir kilitleyelim. Instagram'da böyle fotoğraflar falan çekilmiş. Onları yakın bir zamanda ekleriz. Şimdi evimizi tanıtmaya başlayalım. Şöyle bir havuzu var. Yani her evde oluyor bu havuz. Yani her bu evi alan kişilerde. Sonra burada şöyle üçlü bir tane güneşlenme sandalyesi, bir tane de mangal şeyi var. Onun dışında arkadaşlar bu evin garajı ve bahçesi yok. Yani sadece ön bahçesi bulunmakta. Şimdi evin içine girelim. Abi bir de ben öyle kilitlemiştim. Ha, bu arada yeni gelen güncellemeyle şöyle şuradaki şeyi banlayacağım kaçıyorlar. Bir de şuradaki yazı şeyler değişti. Ben size zaten göstereyim. Şöyle bir tane mutfağı var arkadaşlar. Bu evde diğer evlere göre çok önemli bir detay var. O da bu. Çamaşır ve bulaşık odası. <laughs> Gerçekten bunu aşırı şaşırdım. Çünkü genelde onlar hep ya garajda falan oluyor ya da bahçede falan. Değişiyor yani. Şöyle bir tane banyomuz var. Allah biraz kasıyor. Devam edelim. Şurada böyle oyun konsolları var. Diğer evlerde göre farkı bu. Şimdi bir tane daha oyun konsolu. Jacuzzi. Bir tane daha oyun konsolu ve şöyle bir salon. Şimdi yukarı katı çıkmadan önce bir alt katı göstermek istiyorum. Alt kat şöyle, burada yan tarafta şöyle bir yerde var. Burası arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi kütüphane. Şöyle. Kütüphanede bir gizli geçit var. Onu göstereceğim. Burada daha var mı diye bakıyorum. Gizli geçitti göstermeden önce şuraya bakalım.
Yok sanırım, evet yok. Gizli geçit burada. Aslında burası gizli geçit olarak sayılmaz. Çünkü buraya buradan da girilebiliyor. Yani ben bunun oyun hatası olduğunu falan düşünüyorum. Hemen şimdi üst kata çıkalım. Kavga. Bu evin en kötü özelliği ise herhangi bir oda olmaması, yatma odası. Şöyle burada bir tane ranza. Burada iki tane ranza var. Yani ebeveynler özel yatak odası falan yok. Orası biraz kötü olmuş. Bir tane daha şöyle banyo var. Bir de banyonun şurasında şöyle cam var. Biraz değişik. Bir de şöyle bir tane balkon var. Hemen balkonu kısaca göstereyim. Şöyle arkadaşlar. Şu hızlanalım bir. Şöyle bir de balkonu var. Şimdi gelelim evin bir diğer dezavantajına. Bu evin kötü olan bir dezavantajı. Şöyle bakın. Şuradan çıkıp buraya çıkıp buradan da şöyle balkondan zıplayabiliyor olmanız. Yani balkonu açık tutmamanızı öneriyorum. Ben hemen şuradan bahçe atlayayım. Şimdi gelelim evin bir diğer özelliklerine. Pardon, <laughs> evin demişim. Güncellemenin yeni özelliklerine. Şöyle iki tane bisiklet geldi. Ve bu bisikletlerin diğerlerden farkı rengi değiştirilebiliyor olması. Mesela rengini şöyle beyaz yapalım. Bakın. Herhangi bir şey istememekten. Bir de bunun bir diğeri var. Şöyle onu da göstereyim. Bu da böyle. Bunun arkasında şey yok. Onun dışında çantada herhangi bir değişiklik yok. Burada sanırım yeni kıyafetler, bir de yeni surat falan gelmiş. Onları tam olarak bilmiyorum. Bir de şöyle burada aslında bir şey yok. Ama ben buraya yeni bir şey geleceğini düşünüyorum. Kısa güncelleme bu kadardı. Çok fazla bir şey gelmedi. Oyuna yeni girdiğimizde direkt onları gösteriyor. Bu konuda herhangi bir sıkıntı yok diyebiliriz. Onun dışında zaten oyuna ilk girdiğinizde şöyle şurada tam olarak şu sağ altta şöyle <laughs> sağ altta güncellemeyle beraber neden geldiğini falan gösteriyor. Onun dışında yeni gelen bir şey yok arkadaşlar. Geldiyse lütfen yorumlara falan yazın. Onun dışında bak benim gözümden kaçmış ve unutmuş olduklarım olabilir.
Bu arada bir şey göstermeyi unuttum. Bisikleti bir alalım. Bisiklet en hızlı diğerleri gibi maksimum 25. Bir de bisiklet. Bunlara en çok hoşuma giden özellik bisiklet sürerken böyle pedalların olduğunu düşüncesi. Neyse. Bir de ben geldikten sonra evlerin sırası falan bayağı bir karıştı. Şöyle bayağı. En sonunda şu ben şunu anlamış değilim. Neden bunların kırmızı? Bilenleriniz varsa yorumları yazabilir mi? Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye. Bu arada rol almayı unutmuşum. Bye bye. Görüşürüz.